Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size MEB Yayınları Ortaöğretim Matematik 9 ders kitabının 341. sayfasındaki soruları çözeceğim. 62. soruda kalmıştık. Ölçme ve değerlendirme soruları bunlar. Uçurtma uçuran Doğa, 150 metre uzunluğundaki ipe bağlı uçurtmayı zeminde bir kazığa bağlıyor. İpin zeminle yaptığı açı 50 derece olduğuna göre uçurtmanın yerden yüksekliği yaklaşık kaç metredir diye soruyor. Bu arada sinüs 50 derece yaklaşık 0,7660 olarak verilmiş. Şimdi sinüs 50 derece karşı dik kenarın, şuradaki 50 derecenin sinüsü karşı dik kenarın hipotenüse oranı olarak biliyorduk. Burada x bölü 150 olarak yazacağız. Burada bize zaten bu x soruluyor. Sinüs 50'nin de bize 0,76 olduğu verilmiş yaklaşık değeri. Bunu 77'ye 0,77 olarak yuvarlarsak burada 77 bölü 100 şeklinde yazabiliriz. Buradan da x bölü 150 diyoruz. Burada sadeleştirme yapacak olursak 100 50'ye bölünür 2, 150 50'ye bölünür 3 olur. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparım. Şuradan devam edelim. 2x eşittir. 2x eşittir. 3 ile 77'nin çarpımı 231'dir. Buradan da x'i yalnız bıraktığım zaman x eşittir 231 bölü 2. O da yaklaşık olarak 231 bölü 2 yaklaşık olarak 115'e eşittir diyoruz. 115'te C seçeneğinde görülmekte. 63. sorudayız. ABC üçgeninde AE ve B, AD ve C noktaları doğrusal. AB doğru parçası diktir BC doğru parçasına. BC doğru parçası EC ekseni boyunca katlandığında B noktası AC doğru parçası üzerindeki D noktası ile çakışmaktadır. EB uzunluğu 3 birim ve BC uzunluğu 6 birim olduğuna göre sinüs BAC açısı değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Şu açıya burası çakış, yani katlandığı zaman buraya geliyorsa eğer, katlandığı zaman buraya geliyorsa bu açı iki eş parçaya ayrılır. Buna beta beta diyelim. Açı ortay olacaktır. Şu EC doğru parçası açıortaydır. Burası katlandığında buraya geliyorsa bu 3, burası da 3 olacaktır.
Şimdi şuraya alfa açısı diyelim. Buranın ölçüsü alfa olsun. Buranın ölçüsü alfa olsun. Şuraya A diyelim. AD uzunluğuna, AE uzunluğuna da B diyelim. Buraya da B diyelim. Şimdi büyük üçgenimiz ABC üçgeni, küçük üçgenimiz de ADE üçgeni. ABC üçgeni ile ADE üçgeninin benzer üçgen olduklarını söyleriz. Burası da dik olacağından şuraya 2 şöyle yazalım. Buraya 2 beta. 2 beta gelecektir. 2 beta olacak buranın ölçüsü. Yani ADE üçgeni ile ABC üçgeni benzer üçgenlerdir. Bunları yazalım. ADE üçgeni benzerdir diyoruz ABC üçgenine. Benzerlik oranına da burada alfanın karşısında 3 var. Burada da büyük üçgen, küçük üçgende alfanın karşısında 3 var. Büyük üçgende de alfanın karşısında 6 var. Öyleyse benzerlik oranımız 1 bölü 2'dir. Benzerlik oranımız 1 bölü 2. Küçük üçgende 2 beta'nın karşısında A var. Yani ADE üçgende 2 beta'nın karşısında A var. Büyük üçgende 2 beta'nın karşısında 3 artı B var. 3 artı B. Bizim benzerlik oranımız da 1 bölü 2 idi. Bunu 1 bölü 2'ye eşitliyoruz. İçler dışlar çarpımı yapalım ise diyoruz. 2A eşittir 3 artı B. 3 artı B oluyor. Buradan 2A eksi B eşittir. 2A eksi B eşittir 3'tür diyoruz. Şimdi katlanmadan dolayı şu 6, şurası da 6 olacak. Burası da 6 olacak. Burada büyük üçgende 90'ın karşısı A artı 6, küçük üçgende 90'ın karşısı B. Yani bu A artı 6 2B'ye eşittir diyebiliriz. Yani 2B eşittir A artı 6 diyebiliriz. Buradan iki tane veri var elimizde. Bu biri bu, birisi de bu. Şurada B'yi yalnız bırakırsak şurada hatta eşitliğin sağ tarafına atarsak 2A eksi 3 eşittir B olacak. Bu B'yi de şurada yerine yazalım. 2 çarpı 2 çarpı 2A eksi 3 eşittir A artı 6 olacak. Buradan A'yı bulabiliriz. Tek bilinmeyene indiği için. Burada şuradan devam edelim.
2 kere 2 4A eksi 6 eşittir A artı 6 olacak. Buradan A'yı bu tarafa atarsak 3A eşittir 12. Buradan da A'yı 4 olarak buluruz. A eşittir 4 diyoruz. A 4 ise 1'in burada yerine yazalım. 2 kere 4 8'den 3 çıktı 5. B'yi de B eşittir 5 olarak buluruz. A 4, B de 5. Bizden istenen sinüs BAC açısı idi. Sinüs BAC açısı. Burada şurada şu açı yani alfa açısı. Yani sinüs alfa diyelim. Sinüs alfa. Karşı dik kenarın hipotenüse oranı. Burada B'yi 5 bulduk. A'yı da kaç bulmuştuk A'yı? 4 bulmuştuk. A eşittir 4. A4 karşıda bu. Sinüs alfanın karşı dik kenarın hipotenüse oranı idi. Karşısı 3, hipotenüs de 5. Sinüs alfayı 3 bölü 5 olarak buluyoruz. Bu da C seçeneğinde görülmekte. 64. sorudayız. ABC üçgeni için AB doğru parçası BC doğru parçasına diktir ve BD doğru parçası AC doğru parçasına diktir. Tanjant alfa 1 bölü 2 ve BC uzunluğu 10 birim ise AB uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şurada tanjant alfa 1 bölü 2 ise tanjant alfa, burası K ise komşu, karşının komşuya oranı, burası 2K'dir deriz. Şimdi dikten dikindik. Buraya K diyorsak şurası da P idi. Buraya da P deriz. Burada Öklit uygulayacak olursak dikten dikindik. 2K'nin karesi 2K'nin karesi eşittir K çarpı P idi. K çarpı P. 2K'nin karesi 4K kare eşittir K çarpı P'den. Burada K'lerden biri gittiği zaman burada 4K eşittir P olacaktır. 4K eşittir P. Şurada P yerine bunu silelim. Buraya 4K yazabiliriz. Yine Öklit teoreminden şu 10'un karesi 10'un karesi eşittir. Kendi tarafındaki 4K ile tamamının şuranın 5K'nin çarpımı idi. 10'un karesi 100, 100 eşittir 20K kare. Buradan K kare eşittir 5 olarak buluruz. K de buradan karekök 5'tir deriz. K'yi karekök 5 olarak bulduk. Burada bu arada şurada bir hipotenüs yani 90'ın karşısındaki şu AB uzunluğu zaten bize AB soruluyordu. AB'nin de K 2K ise Burada Pisagor yaparak da bulabilirsiniz. K 2K yani bu bunun iki katı ise hipotenüs K'nin 5 karekök 5 katı diyoruz. K karekök 5 deriz buraya. Yani AB uzunluğu K karekök 5. K'yi de 5 olarak bulmuştuk. Yani şuraya yazalım. AB eşittir K karekök 5. O da eşittir. K'yi karekök 5 olarak bulduk. Karekök 5 ile karekök 5'in çarpımı 5 birimdir diyoruz. AB'yi 5 birim olarak bulduk. Bunu da A seçeneğinde görmekteyiz. 65. sorudayız. ABC üçgeninde B, D ve C, A, H ve C noktaları doğrusal. AC eşittir DC ve DH doğru parçası AC doğru parçasına diktir. DH uzunluğu 8 birim ve BD uzunluğu 5 birim ise alan ADB kaç birim karedir? ADB üçgeninin alanı soruluyor bize. Yani bizden istenen şu üçgenin alanı. Bu üçgenin alanı soruluyor. Bu üçgenin alanını bulabilmek için yüksek tabanımız belli. Şurada yüksekliği bilmemiz gerekiyor. AD eşittir DC ise şu kenarlar birbirine eşit ve bu ikizkenar üçgendeki yükseklik 8 ise ikizkenarlara ait yükseklikler ikizkenar üçgende eşit olacağı için bu yüksekliğinde 8 olduğunu söyleriz. Yani AC eşittir DC diyor. AC eşittir DC. Yani bu ikizkenara ait yükseklik bu. DC diğer ikizkenara ait yükseklikte bu olduğu için, pardon şu yanlış söyledik. Şu kenarlar birbirine ikizkenar, yani AC ile DC birbirine eş, ikizkenarla ait yükseklikler birbirine eşittir. Yani bu yükseklikte 8'dir diyoruz. Burası 8 ise bizde alan ADB soruluyordu. Yüksekliğini bulduk. Tabanımız 5. Eşittir diyelim. 5 çarpı 8 bölü 2'den 5 çarpı 8 bölü 2'den bunu 40 birim kare olarak buluruz. Onu da E seçeneğinde görmekteyiz. 66. sorudayız. N noktası ABC üçgeninin iç açıortaylarının kesiştiği noktadır. İç açıortayların kesiştiği nokta iç teğet çemberin merkezidir deriz. AB 4 birim, AC 5 birim, BC uzunluğu 7 birim ve ABN üçgeninin alanı 8 birim kare olduğuna göre ANBC dörtgeninin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şu alan soruluyor bize. Şimdi bu iç açıortayların kesim noktası ise açıortayları biz de tamamlayalım. Şöyle buraya da şöyle iki çizgi koyalım. Şimdi açıortaylardan Çizilen dikmeler birbirine eşittir deriz. Şurası. Şurası da böyle. Bu yükseklikler birbirine eşittir. Bu yüksekliğin kaç olduğunu bulabilmek için buradaki alanı kullanalım. Alan verilmiş bize. Yani alan ABN verilmiş eşittir. Burada 4 çarpı H bölü 2. Bunun da 8 olduğu verilmiş bize. 8 eşittir 4 çarpı H bölü 2 diyoruz. Tabanımız 4. H'yi bilmiyoruz. Buradan H'yi 16 eşittir 4H'den. H'yi burada 4 olarak buluruz. H 4 ise hepsi 4'tür. Buradaki yüksekliklerin hepsi 4'tür diyoruz. Şu alanı bulalım. Bu iki üçgenin alanının toplamı. Yani ANBC üçgenin alanı bu üçgenle şu alttaki üçgenin alanlarının toplamı. Yani ANC üçgenin alanı diyelim. ANC üçgeninin alanı eşittir 4 çarpı 5 bölü 2'den 10'dur. Sonra BNC alan BNC bu da 4 çarpı 7 bölü 2'den bu da 14'tür. Bu ikisinin toplamı soruluyor bize. 10, 14 daha 24 olarak, 24 birim kare olarak buluruz. Bu da A seçeneğinde görülmekte. 67. ve son sorudayız bu videodaki. Şekildeki ABC üçgeninde B açısının ölçüsü ile C açısının ölçüsü toplamı 120 derece. Yani şu açı ile şu açının ölçüleri toplamı 120 derece ise üçgende iç açılar toplamı 120 olunca bu açıya da 60 derece kalacaktır. Yani bu ikisinin toplamı 120 ise 60 da 180 edecektir. AB uzunluğu 5 kök 3 santimetre ve AC uzunluğu 4 santimetre olduğuna göre ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Burada bizim uygulayacağımız alan formülü sinüslü alan formülü. Alan ABC diyelim. Sinüslü alan formülünü uygulayacağız. Sinüslü alan formülü eşittir 1 bölü 2 çarpı bu iki kenarlar yani 4 çarpı 5 kök 3 çarpı sinüs 60 derece diyoruz. Devam edelim. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 5 kök 3 çarpı sinüs 60'da kök 3 bölü 3'tür. Kök 3 bölü 2'dir pardon. Burada sadeleştirmeler yapacak olursak 2 kere 2 4, bu 4 gidecektir. 5 ile kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3'tür. O da eşittir. 5 ile 3, 5 çarpı 3, o da eşittir. 15 santimetre kare olarak buluruz. Bunu da B seçeneğinde görmekteyiz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu kanalıma arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlara önerirseniz sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.